AK Parti'de uzun dönem çalışmalarda bulunan eski Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in AK Parti'ye döneceği konuşuluyordu. Sözcü yazarı Aytunç Erkin, bugünkü yazısında Şimşek'in yakın çevresine söylediği sözleri yazdı. Kulislerde Erdoğan'ın ekonominin başına yeniden Şimşek'i getirerek hem seçmen hem de uluslararası piyasalar nezdinde Türkiye'nin imajını düzeltmek ve bu alandaki politikaları yeniden rayına koymak istediği konuşuluyordu. Ancak Şimşek, aktif siyasetin kapılarını net bir açıklamayla kapattı. Sözcü yazarı Aytunç Erkin, bugün bahse konu durumla ilgili olarak kaleme aldığı yazısında DEVA Partisi lideri Ali Babacan'ın geçtiğimiz günlerde Fox T V yayınında sarf ettiği şu sözlere değindi. Mehmet Şimşek, ben ayrıldıktan sonra çok zor dönemler yaşadı. Bakanken Erdoğan'dan aylarca randevu alamadı. Erdoğan, sistemden uzaklaştırdığı, meydanda yuhalattığı Mehmet Şimşek'in ismini kullanmaktan medet umar hale geldi. O kadar panik içinde. Babacan'ın bu bilgiyi verdiği günün akşamında bazı iş insanlarıyla sohbet ettiğini dile getiren Erkin, edindiği yeni bilgileri şöyle aktardı. Şimşek'in yakın çevresine şu cümleleri kurduğunu öğrendim. Sayın Erdoğan ben bakanken beni dinlemiyordu. Şimdi, lütfen, nasıl ve neden dinleyecek? Bir soru daha var. Erdoğan ile Şimşek'i buluşturmak isteyen kadrolar iki ismi nasıl bir araya getirdi? Acaba Şimşek'e Sayın Erdoğan sizinle görüşmek istiyor ya da Erdoğan'a Mehmet Bey sizinle görüşmek istiyor bilgisi mi verildi? Yine bir kandırılma hikayesi mi var? İfadelerini kullandı.